Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Ye ye ye.
Yapma. Orta dereceli Google Play oyunları diye bir serinin artık ilk bölümü, ikinci bölümü bilmiyorum. Bu da
Ye.
normal oldu Güneş.
Merhaba.
İşte muhtemelen ilk olarak yüklerim. Eskiden orta dereceli Google Play oyunları ile ilgili bir iki video çekmiştim. Biraz yalan oldu, biraz bir şeyler oldu. Bakalım bu nasıl olacak. İşte orta derece Google Play oyunlarından bir tanesi. Bu tane bunu ilk önce yüklerim. Başlıyoruz. Speed Balls oynayacağız arkadaşlar. Bayağı ıkınmalı. Bir de şuradaki şey giderse. Bilgisayardan oynuyorum. Bak şu BlueStacks yeni güncelleme geldi dün. Güncellemenin gözle görülür bir farkı var. Yani tam olarak nelerin geldiğini bilmiyorum. Keşke nelerin geldiğine bakabilseydim. Ama bakalım, çok zaman yoktu. Direkt güncelleme yaptım.
Benim bu bilgisayarda favori oyunum var.
Evet, bir şeyler bir şeyler. Evet, geçtik şimdi. Şimdi burada bayağı hızlı öldükten sonra ama yavaşlar bu. Hadi be. Neyse.
Öldük.
Öldük. İşte burada her seviye
Şimdi de ostur ostur bir de osturduk.
puan kasmak arkadaşlar her seviyeye geçtiğinizde daha kolay oluyor. Çünkü hani mesela şu an 24. seviyedeyiz. Her döndüğümüzde 24 puan alıyoruz. 25. seviyede 25 olacak. 26 öyle gidiyor.
Abi bu videoyu kimin kanalına?
Benim kanalıma Güneş. Senin kanalına yükleyebilir miyiz sence böyle bir videoyu?
Dınını.
Ve sen de jimnastik hareketleri var. Yapmak istemediğim hareketler. O yaptık, evet, evet. <laughs> Yani. Arkadaşlar şu an neyse boş verin. Şey bu arada ben bazı topları açtım yani şurada 200 round oyna, 50. seviyeye ulaş ve 7500 şey yap var ama bunları nasıl yapacağım bilmiyorum.
Vay. Anam öldük. Öyle öyle öldük.
Ve şunu anlamadım. Şu neydi onun, şu beyaz şeyler var ya. Ya pardon, yeşil küreler var ya. Onların ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Bilmek istiyorum. Ay aklıma şey geldi ya. Böyle hayır, duvara böyle heykelini yapmışlar sümük gibi.
Osuruk bir.
Sümük ay leş gibi TNT.
Aynen. <laughs> Aynen arkadaşlar.
Drizzy ve Drizzy ve Lemintlerde.
Yok boş ver sen. Leş gibi ölüş vardı böyle arkadaşlar.
Hayır, Drizzy ve Lemintlerde şu ayının yani Drizzy'nin en sevdiği bir tane kız ayı var. Ona bir tane heykel yapmıştı kafasını. Lemmingler de onun yerin altına girmişti. Oradan böyle sümüt yapmışlardı.
Sümükçük.
Böyle atmıştı.
Evet, çok güzel reklamı da verdim. Midemizde bulandırdın. Teşekkürler.
Benim hiç midem bulandı.
Çünkü sen bir güneş.
<laughs>
Güneşlerin midesi bulanır.
Yaşasın. Ben bir güneşim, ismim Güneş.
Evet arkadaşlar, kek yaptık, çok lezzetli oldu. Ya ben
Evet. Çok lezzetli, sıcak sıcak yemeniz gerek.
aynen, büyük annenin geçmiş olsun tereyağlı kurabiyeleri gibi güzel yani sanırım. Tabii kendinizi krep yapıp yemiyorsunuz yani yerken ama hani <laughs> yani.
Yani bazıları şöyle yapıyor. Açlıktan kendisini yiyor.
O kadar da değil.
Bazıları açlıktan midesini yemiş.
Neyse. Olur. Neyse işte.
Ondan sonra da ölmüş.
Tamam.
Zaten midesini yiyince ölür.
Tamam.
<laughs>
İşte size bir fıkra anlatacağım şimdi. Çana.
Fıtra pipileri.
Şimdi arkadaşlar size bir...
Dünün birinde benim koronavirüslü bir tane fıtram var Nasrettin Hoca'yla.
Hayır boş ver. Korona Nasrettin Hoca koronavirüsü mü saldı? Dınınının. Leş.
Size arkadaşlar Torona ile ilgili bir tane Nasrettin Hoca fıtrası anlatayım.
Güneş şu an çok konsantre olmam gerekiyor. Leş gibi ses çıkan.
O zaman oyun.
Arkadaşlar bayağı bir video çekebiliriz. Zombi tsunami, mombi tsunami, big hunter, dot dot diyor, swap attack falan hani.
Arkadaşlar şimdi onu anlatıyorum. Birden Nasrettin Hoca pazara gitmiş. Ondan sonra pazarda hayır.
Dot dot diyor kalmış.
Ondan sonra pazarda birisi bir arkadaşıyla karşılaşmış.
Evet.
Ondan sonra merhaba sen ne alacaktın demiş.
Korona.
Ben sana alayım demiş. Lahana alacağım demiş. Domates alacağım demiş. Ondan sonra gitmiş almış. Eline vermiş. Meğerse o toran alırmış.
O süper.
Ondan sonra
Beşiktaş ve
toranı olduktan sonra ondan sonra o toranı olunca eline de dokunmuştu. Ondan sonra
ya bir dur Güneş, bir dur.
Nasrettin Hoca eve gitmiş. Birazcık uyumuş.
La sus sus Güneş sus.
Ondan sonra birazcık uyumuş.
La Güneş sus.
Ondan sonra <laughs>
Güneş çukura düştü şu an.
Ondan sonra uyumuş. Ondan sonra uyanmış.
Ya leş. Ya uşum.
Ondan sonra da <laughs> uyandığında ölmüş.
Velede şiddete evet. Ya Güneş. Ya Güneş. Senin yüzünden kaybettim ya. Ay ayakçığım.
Ya, ama dediğimi anlamadılar ki muhtemelen.
Ya anlamadılar suçlu. Beşiktaş, ben Beşiktaş'ım. Beşiktaş'ım. Evet. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, odamız ama Beşiktaşlı.
Beşiktaş.
Dınının. Abimle ikimizin odası aynı oda oldu.
Beşiktaş. Yo, aynı odadayız Güneş. Senin yatağın.
Yaşasın. İkimiz de aynı odadayız.
Evet. Güneş, en azından balkonumuz var. Annem de orayı çamaşır odasına çevirdi.
Yaşasın. Yaşasın. Balkonumuz var.
Balkonumuz var ama annem orayı çamaşır odasına çevirdi. O yüzden bir şey yapamıyoruz.
Dınının.
Zaten çamaşır odasına çevirmeseydi çok...
Ama orada da bir de oyuncaklar var.
Bir dur. Ya çamaşır odasına çevirmeseydi çok da bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü...
Bir de orada
Ya bir sus lan, bir sus.
abimin taytayı var.
Olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten annem şey yapar.
Yo var.
Yani zaten aşağıya ses gider derdi. Yine o eğlence bozulur diye yani.
Taytay orada duruyor. Abi birazcık da taytayla çıkalım ya.
Çıkarız da şu an değil. Şu an iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz.
Abi
Ne biçim morali? Tam 700 puan. Ha.
şey hatırladın mı?
İlk bir sus bir de. Bak ne? Şu an çok iyiyim. <laughs> Ne ya?
Tayyip tavşan pipi.
Ya Güneş, videodayız.
<laughs> Videolar hulu. Videolar hulu. Evet.
Kulu kulu mu?
Hullu hullu. Ben Zeybek oynuyorum.
Zeybek Güneş Zeybek oynayabiliyor arkadaşlar. Onun videosunu çekip yükleyeceğiz.
<laughs> Arkadaşlar bu arada şunu bilin ki abime şey çıkarsa Brawl Stars'ta.
Tik mi?
Hayır abim.
Kaka.
Ya abi ismi neydi onun?
Jackie. Azıcık da sonsuz oyun.
Jet'i arkadaşlar Brawl Stars'ta abime Jet'i çıkarsa halay, abim halay çetecek.
Hayır, şöyle bir şey mi dedim ben? Sonsuz modda oynuyorum arkadaşlar. Burada bir daha puan kasmak zor.
Abim halay çetecek.
Evet, şu an baya manyak alevli bir top oldu şu an yani. Abi şu an yanıyor. Top hatta uçacak. Meteor mübarektir.
<laughs> Aynen.
229 güzel.
Yani meteor mübarek yani o nasıl meşe? Meşe dedim.
Meşe yani.
Meşe diye bir şey yok. Meşe meşe.
Meşe palamutу.
Blak blak.
Leş gibi TNT be ya.
Ya leş gibi pipi.
Evet arkadaşlar, bu arada ben test yapıyorum. Abimin şu anda hayvan kadar Harry Potter kitabı var.
Harry Potter kitabım var arkadaşlar.
Hatta hayvan kadar oğlum. Hayvan yani. Hayvan yani, bu ne biçim bir kitap? Dördüncü kitaptan bile uzun diyebilirim.
En uzun kitap Güneş. 975 sayfa. Kitap o kadar uzun ki yani genişliğin neredeyse hani kare yani küp prizma olacak yani. Dikdörtgen prizma olacak neredeyse.
Abi zaten bu tüp olmuştu. Bu ne bu ne? Tüp olmuş. Tüp olmuş bile.
Evet arkadaşlar 3.
Tüp olmuş bile.
Abi leş gibi abi, niye o kadar hızlanıyorsun?
Allah, abim o kitabı bitirirse Zeybet oynayacağım ya.
Bir dur ya, bir dur. Ben videonun süresine bakmayı unuttum. Şey, videoda olduğumu unutmuyorum ama size ne diyeceğim bilemiyorum. Şu an açtım.
Evet, ben arkadaşlar
Evet arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyoruz.
neden öyle yaptım hiç anlamadım.
Çünkü 10 dakika sonra bitiyor. Yani 10 dakikada bitiyor. Ben de kimin kriye kendi kendine kalktı. Tekrar da yapamadım. Saçma oldu. <gasps> Oğlum arkadaşlar bir dakika.
Abi o videoyu abi şimdi biz o şimdi testlik ya videoyu.
Arkadaşlar olmayan bir program. Bir dakika, olmayan antivirüs programı arkadaşlar.
Abi videoyu
Virüsleri hala denetleyip saçmalayabiliyor. O yüzden antivirüs programınız nasıl olsa lisansı bitti diye şey yapmayın. Leş gibi TNT, leş gibi zorluk çıkarıyor size yani benim için en azından. Bana en azından. Ne abi arkadaş yani.
oh bitti.
Bayağı hızlanmaya başladı o oyun. Açıkçası. Hakan yavaş, Hakan yavaş.
Bu arada arkadaşlar Torana challenge yapan bazı kişiler var. Birisi tuvaleti alıyor. Evet ve birisi de şöyle diyor.
Ya çok abi.
Merhaba arkadaşlar, burada sizlerle birlikte Torana içiyoruz.
Koronayı içtim, ölmedim.
Yaşadım.
Yani evet arkadaşlar.
Böyle challenge'lar yapıyorlar.
Arkadaşlar ben bir ara parodi yapmayı düşünüyorum yakın zamanlarda yani. Yani yakın zamanda da şu korona virüs geçtiği zaman.
Zeybet oynayacağım.
Zeybet oyna.
Evet arkadaşlar, şimdi Zeybet oynamaya gidiyorum. Layli layli. Layli layli.
Ya Layli Layli ne diyor?
Allah'ım ya.
Evet arkadaşlar, Güneş şu an manyak bir dünyada.
Şu anda arkadaşlar cinnet ediyor. Şaka.
Arkadaşlar şu an manyak bir şey yani.
Abi arkadaşlar bazıları gülmekten altına taşırıyor.
Evet.
Bazıları da gülmekten tusuyor şöyle.
Tusuyor aynen.
Gülmekten tusuyor acaba.
Aynen, hatta ben birini öyle bir espri yaptım ki bir kere okuldaki bir arkadaşım kustu gülmekten. Ay süperdi abi, ne gün ne ya abi, ne demiştim ya? Rami senin götünde kurt mu var? <laughs>
<laughs>
Evet. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Şimdi hala ya ben
Halay başı büyü.
Ya Zeybek oynayacağım. Halay başı kerim.
Halay başı büyüsü.
Ya abi Zeybek oynayacağım diyorum.
Tam bula bende. Yeah.
Bunu ben de oynamayacağım.
Arkadaşlar
Ya oğlum bunu ben de oynamayacağım diyorum. Ya bunu ben de oynamayacağım.
Güneş Zeybek. Tamam, Güneş Zeybek oynuyor arkadaşlar. Kaçırmak istemezsiniz. Bir sonraki. Hayır, seni kameraya çekeceğim. Sen şu an antrenman yap. Kameraya çıkacaksın.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Güneş Zeybek oynayacak. Karadeniz'de doğup büyümesine rağmen Zeybeği bilen garip insanın çocuğu. Evet, Samsunluyuz. Kapalı bir severiz. Bayılırım.
Şu anda Zeybek oynuyorum.
Ya ben Ankara'da doğdum.
Abi gerçekten çekeceğim mi?
Çorum'da yarı büyüdüm. Çekeceğim Güneş.
Yaşasın! Ben videoyu çekeceğim. Bu arada benim kanalıma yükle. Ha.
İkimizin kanalını da yükleyeceğiz.
Yeah! Ben Zeybek.
Zeybekçi.
Zeybekçi Mülayim. Mülayim ne demek onu bile bilmiyorum. Bilmediğim şeyi söylüyorum. Haydi ben antrenman yapıyorum. Lay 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 lay. <laughs> O şarkı ben. Bu arada arkadaşlar bir tane abim balkona delmeyince ben şarkı ezberledim.
Evet, söylesene Güneş. Kulağımızın pası silinsin.
Tamam. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ya hatırlamıyorum ki.
Gene zaman geli.
Ha tamam.
Ha.
Ne zaman ne zaman delicen? Ne zaman ne zaman delicen? Ne zaman ne zaman ne zaman delicen? Döndüm yandı. Döndüm döndüm. Böyle bir şarkı. Devamlı.
<laughs> Leş.
Devamı yok. Evet.
Devamı yok.
<laughs>
Ondan gerisi yok.
Abi bu videodan sonra ben şöyle yapacağım. Zeybek oynayacağım ve videoyu çekeceğiz.
Ve Zeybek oynayacağım ve horon tepeceksin aynı anda herhalde.
<laughs> Halay ya.
Sen horon biliyor musun Güneş?
Bilmiyorum.
Leş misin be ya?
Lay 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 lay. Bu arada şart olmayacak, onu bilin. Abi şeyi söyle.
Bir dakika dur Güneş.
Şart olmayacak.
Ya abi ben şunu niye ayarlayamıyorum ya? Güneş bir dur. Ben şu an çok iyi gidiyorum. Gitmiyorum.
Luy.
Yapma Güneş dur.
Sarı. Evet, sarı.
Ya
Sarı renk Şimdi bu sarı renkle ne yapalım?
bir dur Güneş.
Çok iyi biliyorum ne yapacağımı. Güneş ışığı. Buraya sarıyla bir şeyler çizdim.
1359 yeni rekor. Evet arkadaşlar, bir dakika.
Videoyu mu kapatacaksın oğlum?
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Başka böyle speedball ya da başka bir oyun istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinize seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.